Selam sevgili kardeşlerim. Başkalarının yanlışlarını hemen görürüz. Kendi yanlışlarımızı görmeyiz de başkasının yanlışını görürüz. Başkasını yanlış diye gördüklerimizi kendimiz terk edersek, ders alır yapmazsak, işte sana büyük bir edep, ahlak dersi yani, hikmet. Bazen büyüklerin böyle yanlışlıklardan ders aldıkları olur. Şah Nakşibendi Hazretleri için de anlatırlar. Hayatında efendim bir şeyi görmüş, bir olaya rast gelmiş ve oradan aşka, gayrete, azme, iradeye, sabra sarılmış tekamülü döneminde. Nedir o manzara? Bir gün diyor, giderken bir kumarhanenin önünden geçtim. Orada insanlar toplanırdı. Özellikle iki tane kumarbaz vardı. Öyle bir oyunu dalmışlar ki sağını, solunu, insanları unutmuşlar. Ama işlerinden bir tanesi sürekli utuyor, ütüyordu karşıdakini. Karşıdaki de kaybettikçe gene mal koyuyor, bir de oynuyor, bir de bırakmıyor. Saatler geçti, adamın verecek hiçbir şeyi kalmadı. En sonunda adama dedi ki, ulan dedi, bugün beni yeniyorsun ama verecek bir şeyim kalmadı. Eğer alırsam başımı koyuyorum masaya, yenersem başımı alacaksın. Yok bunu yapmazsan bir gün gelecek, ben de senin bütün malını alacağım gibi böyle konuşuyorlardı diyor. Ben baktım diyor. Yahu adam davası uğruna başını ortaya koyuyor. Verdi, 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 otuldukça verdi, malını kaybetti. En sonunda diyor ki, başımı dahi bu dava veririm. Benim de bir davam var. Allah'a kul olma davası. Bende niye bu azim yok? Bende niye bu aşk yok? Kendimi kınadım orada. Ve ben de bu adam gibi davama samimi olacağım dedim diyor. <laughs> Ya bu adam batıl davasında bile bazı şeylerden vazgeçebiliyor. Ben niye vazgeçemiyorum? O günden sonra hak yolunda tembelliği bıraktım. Gayrete sarıldım, çalıştım, didindim. Gün geçtikçe içimdeki sevgi arttı, hizmet aşkı arttı. İnsanlara, hayvanlara hizmet etmekten mutluluk duyuyorum diyor. Olur mu? Olur.